Samsun'un Atakum ilçesine bağlı Kurugökçe mahallesinde yaşayan yirmi dokuz yaşında evli ve iki çocuk annesi Cennet Kaya'nın hayatı iki bin on dört yılında başladığı mantar üretimiyle değişti. Atakum Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın ekonomik desteğiyle birlikte Atakum Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürlüğü'nün teknik desteğini aldığını belirten Kaya, Genç Çiftçi Projesi'nden aldığı otuz bin liralık karşılıksız hibe sayesinde tesisini büyüttüğünü söyledi.
Ben ilk başladığım mantarcılıkta zaten destekle başlamıştım. Atakum Tarım, Atakum Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın desteğiyle başlamıştım. Ondan dolayı Tarım İlçe Müdürü, Müdür Bey ile Birsen Hanım'la sürekli de iletişim halindeydik. Böyle bir proje çıkınca haberdar verdiler üretici olduğumuz için. Biz de yeni bir yerde, hani uygun şartlarda farklı bir yerde bir üretimhane daha ekledik bu projeyle. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Emekleri çoktur bu projede.
Biz teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz. Evet.
Böylelikle yerimizi birazcık daha büyüterek devam ediyoruz. Yaptığım işin hani başarıyla sonuçlanması beni oldukça memnun ediyor.
Hı hı.
Ama hiçbir şey kolay değil. Yani kolay bir şekilde buraya gelinmiyor. Ben ilk başladığımda bir yıl boyunca bebek arabasıyla ki Kalkancı'dan Saathane'ye bir yıl boyunca dört beş kasa bebek arabasıyla mantar götürdüm.
Evet.
Bu şekilde şimdi Allah'a şükür arabamızı aldık. Mantarları daha rahat müşteriye ulaştırıyoruz. Bir getirisi var ama bu tamamen insanın çabasına bağlı.
Evet. Hı hı.
Hani yeni üretici arkadaşlarımız şimdi duyumlarla geliyor. Ya bu işte çok kazanç varmış, para varmış, biz de bu işe başlayalım.
Hı hı.
Hatta hiç pazar araştırması yapmadan, işte mali bir tablo çıkarmadan direkt giriyorlar. Hep başarısızlıkla sonuçlanıyorlar. Benim onlara tavsiyem hani daha araştırsınlar, daha üreticilerle birebir görüşsünler. Tarım İlçe Müdürlüklerinden teknik anlamda destek alabilirler bu konuda.
Hı hı.
Bu şekilde daha başarılı olurlar. Bu projenin hani bu kadar başarıya ulaşmasının sebeplerinden bir tanesi hani ulaşılı, ulaşılabilirlik, bir de gerçekten gece gündüz demeden hani vermiş oldukları teknik destekler.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu bizden ziyade Tarım İlçenin de çalışmaların gayretinin sonucudur.
Atakum Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürü Yener Günay da, Genç Çiftçi Projesi'yle genç çiftçileri bulundukları köylerde tutarak kente göçün önüne geçtiklerini ifade etti.
Bahsedelim isterseniz.
Projemizin amaçlarından birisi zaten e, genç nüfusu köyde tutmak. Bizim Atakum'un özellikle e, nüfus, köyde olan nüfus oranı elli yaş üzeri genelde. Ama bu projeyle en azından şimdilik bu sene on bir tane e, genç üreticimize destek vererek onları en azından üç yıl köye bağlamayı düşündük.
Hı
Köyde e, bu projelerle devam edecekler.
hı.
Tabii bunun devamında e, kazanç elde ettiklerinden devam ettirdiklerini biz ümit ediyoruz. Yani üç yılda kalmayacak bu. E, yine gelecek yıllarda e, bu proje devam edeceğinden sayılar daha da artacak.
Hı hı.
İnşallah e, bu genç arkadaşımıza görüldüğü gibi bir iki tane mantar üreticimize destek verdik. İki tane ceviz bahçesi kurdurduk. Yedi tane de hayvancılık desteği verdik. Yani hepsi de şu anda gerçekten e, Severek bu projeye, evet bu projeye girenler oldu.
Doğru yerlere gitmiş. Evet. Hı hı.
O yüzden hepsinde başarılı olduğunu düşünüyoruz. Özellikle mantarda ilk verimler alınmaya başlandı.
Hı hı.
O yüzden sonuçlarını erken görmeye başladık.
Proje yürütücüsü ziraat mühendisi Birsen Karabük ise meslektaşlarıyla birlikte mesai saati gözetmeksizin üreticilerle iletişim içinde olmalarının sonuçlarını memnuniyetle izlediklerini dile getirdi.